Dilenci geldi, bir şey istedi. Çok ısrarla istedi yani. Çok ısrarla istedi. Birinci de istedi. Ona zırhını verdi. Gitti zırhı adam pazarda sattı. Ondan sonra Hazreti Ali gördü zırhı, aldı parayla bir daha Efendimiz'e getirdi, hediye etti. O dilenci tekrar geldi. Ona zırhını bir daha <laughs> verdi. Para eden bir o var. E gitti adam yine sattı. Ondan sonra üçüncüde tekrar bir sahabeden biri, aa Resulullah'ın zırhı dediler. Gören aldı pazardan, getirdi Efendimiz'e, üçüncüye hediye etti. Dilenci yine geldi. Aynı adam. Efendimiz'e buyurdu ki kusura bakma dedi. Se'alun em tacirun. Dilenci misin, tüccar mısın dedi. Bir tespit yapalım dedi yani. Mevla da buyurdu ki sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Ve messâle felâ tenhar. Cibril'i göndermiyorum sana. İsteyeni kovma diyor. Yani böyle laflar etme. Az bir şey de olsa ver. İlla zırh vermek zorunda değilsin. Efendi Hazretleri öyle derdi. Şüpheleniyorsan az ver, şüphelenmiyorsan çok ver. Parana göre ver tabii. Ama şüphelensen bile az ver. Ne demek? Adama demek ki sahtekar hadi be. Ben seni biliyorum kaç tane apartmanın var bilmem ne. Ne biliyorsun? Tapularını mı gördün? Komşu bir şey dedi. Bırak bu işleri. Hacı Bilal öyle ederdi. Allah rahmet eylesin. Adam, adam der gel derdi. Adapazarı'nda dururdu o. İstanbul'a gideceğim işte bir bilet parası bana falan. Adam da şimdi onu maksus diyor ki bir lirayla çevirmesin onu diye. Bilet parası en az yirmi lira falan. Dilenci de o usulleri biliyor. Bu da derdi ki ona, hadi seni derdi kara gidiyoruz. Koyacağım seni otobüse. Adam İstanbul'a gelmeyecek ki. Yalan konuşuyor yani. Efendi Hazretleri de derdi, Bilal Efendi sen ne adamı otobüse koyuyorsun? Ver ona bir şey gitsin derdi yani. Adamı deşme yani. Anladın mı?